Mozilla Vakfı'nın 2023 Eylül ayında yayımladığı Privacy Not Included, yani gizlilik dahil değil raporu, modern otomobillerin veri gizliliği açısından tarihin en kötü ürün kategorisi olduğunu ortaya koyarak hem teknoloji hem otomotiv dünyasında büyük yankı uyandırdı. Hemen biraz açıklayalım. Arabalardaki kameralar, sensörler ve bunun gibi cihazlar genel olarak iki ayrı tip veri biriktiriyor. Bunlardan ilki teknik veriler. Bu veriler arabanın fiziksel durumu ile ilgili veriler. Yani bataryanın durumu, frenlerin kondisyonu, motorun durumu gibi veriler. Diğer bir veri türü ise kişisel veriler. Bunlar arabanın içerisindeki şoför ve yolcuların kişisel verileri. Sürücünün sürüş karakteristiği, parmak izi, yüz ifadeleri, sağlık kayıtları, ev ve iş adresi gibi bilgiler, yeni nesil araçlar, yüksek oranda bilgisayar destekli sistemler, kameralar, mikrofonlar ve birçoğunda internet bağlantısı barındırıyor. İnternet bağlantısı hem arabanın bilgi eğlence sistemlerinin kullanılabilmesini sağlıyor hem de aynı anda araç ve yolcular ile ilgili bilgileri hem arabanın üreticisine hem de farklı firmalara yönlendirebiliyor ya da daha korkuncu bu bilgileri satabiliyor.